Yak sevdiğim. Tabii seyrindeymiş gibisinden yak. Güneşin doğuşunun kızıllığında başla. Ocağımın sönüşü karanlığıyla tamamla. Yak sevdiğim. Tuzlu ve de bir zamanlar ıslak mektupları yak. Erisin cümlelerim yangınında. Anlamı kaldıysa bir şiirini de koy bohçana. Yak sevdiğim. Kınalı ellerinle bir sigara yak. Her nefes çekişinde tükenelim. Külünün tablası olup kararsın yüreğim. Yak sevdiğim. Dönmemek üzere bindiğin gemiyi yak. Kıyıdan el sallarım ömrümce sana. Kolum kopsa da bakma ardına. Yak sevdiğim. Hikayesi bizimkine benzer bir ağıt yak. Nakaratlarda sinemi dağlayayım. Fakat bir ben duyup, bir ben ağlayayım. Yak sevdiğim. Failine meçhul diyeceğim yak. Ama şirinliklerini, tatlı gülüşlerini ruhunda sakla. Tutunacak dalım kalsın zapta geçecek tutanakta. Yak sevdiğim. Tüm olay mahalini yak. Kalmasın soğuk bir merhaba ya da kuru bir elveda. Kül olsun hatırsızsa hatıra. Yakma sevdiğim. Canım sensin. Canımı yakma. Çiğneyip hazmettim desem de ağlarım. Kanlı, canlı ve ağırdır gözyaşlarım.